İstanbul, mega kent. Oradan buraya koşturan metropol insanları. Kalabalığın içinde gözümüze çarpan herhangi biri. O bir çok sıradan adam. İlk başta bizi yadırgıyor. Ancak çok geçmeden kameraya alışıyor. Umursamadan devam ediyor. İfadesindeki hissizlik, beden dilindeki atalet yüzünden nereden gelip nereye gittiğini söylemek ilk bakışta çok zor. Renksiz, niteliksiz kıyafetleri ve elindeki Nuh Nebi'den kalma naylon torba gözümüze ilk çarpanlar. Torbanın içinde dün alınmış ve paçası uzun gelmiş bir pantolon ve evdeki damacanadan doldurduğu küçük su şişesi var. Çok sıradan adam bu şekilde kâr ediyor. İşte şimdi suyundan bir yudum alıyor. Bugün için tek derdi pantolonunun paçasını yaptırmak. Şimdi bir otobüs durağında bekliyor. Onun için eşi bulunmaz bir sosyalleşme alanı. İşte şimdi paçası alınıyor. Terzinin titiz ve şefkatli iğne saplayışları ona tarif edemediği bir mutluluk veriyor. Bu ritüele bayılıyor. Akşama doğru ya da ertesi gün gelip pantolonunu alabilir. Kendine iş çıkarmak için ertesi gün gelmeyi seçiyor. Çok sıradan adam her fırsatta çay içmeyi seviyor. Bu işi de hallettikten sonra büyük bir boşluğa düşüyor. Üşürüm endişesiyle evden çıkarken aldığı kalın mont onu terletmeyle kalmadı, bir de yanına yük oldu. Canı o kadar sıkılıyor ki artık sıkılmıyor bile. Eve gitmek istemediği çok belli. Ama ne yapmak istediğini de bilmiyor. Şu an kıyamet kopsa ne olur diye düşünüyor. Tam bu sırada hiç beklenmedik bir şey oluyor. Bu tür için az rastlanır bir durum. Çok sıradan adamın telefonu çalıyor. Merakla kılıfından çıkardığı telefonu kulağına götürüyor. Hevesi kursağında kaldı. Arayan GSM operatörü. İkindi vakitlerinde kendini bir kahveye atıyor. Hayatının her alanında olduğu gibi burada da, kahve oyunlarında da iddiasız. Oyunu izlemekle yetiniyor. Sıcak bir oralet ya da bir kakao içerek hem keyifleniyor hem de asgari masrafla günü kapatıyor. İşte yine onunla tanıştığımız yerdeyiz. Kalabalık içinde. Suyundan son bir yudum alarak boş şişeyle evine dönüyor. Yarın paçası yapılan pantolonunu almak üzere tekrar gelecek. Tabii dolu bir şişeyle.